Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Mersin ili Erdemli ilçesinde Ayaş Mahallesi Muhtarı Bayram Kurt ile e, röportaj yapacağız. Konumuz, e, burası daha önce tüm şehir yasasından önce beldeydi. Tek mahalleye dönüştü değil mi efendim? Dört mahalleydi. Tek mahalleye dönüştü. E, şimdi mahalleye dönüşen e, beldelerde halk sanki belediye başkanı varmış gibi muhtarlardan hizmet bekliyor.
Evet.
Ana konumuz bu efendim. Artı mahallemizin ne gibi sorunları var onları sizlere soruyoruz.
Evet, dediğiniz gibi muhtarlardan vatandaşın beklentisi çok büyük. Ancak e, muhtarların hiçbir e, tüzel kişiliği yok, hiçbir geliri yok ve hiçbir yetkisi de yok. Yani ama daha önce burada milletin e, hemen e, uzandığı bir belediye vardı. Her an ulaşabildiği bir belediye vardı. Belediye her ne kadar hizmet yapmasa da vatandaş en azından sorunu iletiyordu. E, dört tane muhtarlık vardı. E, şimdi dört tane muhtarlığı bir muhtarlığa ve belediyede olmayınca burada vatandaş her türlü sorununu muhtarın çözmesini bekliyor. Ancak bu fiilen mümkün değil. Yani ben tek başıma hiçbir aracı, gereci, bütçesi olmayan bir şey yok.
Personelin yok, aracın yok, gelirin de yok. Doğru mu efendim?
Evet. Bunları ne yapıyoruz? Vatandaşın sorunlarını ilgili e, büyük sorunların büyük kısmını belediyelerden çözüyor. Ancak ne gariptir ki belediyeler de e, şimdiki yeni yasanın getirdiği şeyden dolayı vay meskili, vay büyükşehir yetkiliydi. Bir yetki karmaşası, bir e, yetkisizlik sorunuyor ve bahane üretiliyor bu gerekçeyle.
Yaşanıyor.
Ve şu anda belediyeden de yeterli bir hizmet alamıyoruz. Türkiye'de bir turizm beldesi olmasına rağmen içme suyu olmayan, içme suyu şebekesi olmayan tek yer Ayaş.
Şebekemiz de mi yok efendim?
Şebekemiz de yok. Yani böyle uyduruk bir şeyler var. E, tarım sulama sisteminden şu anda e, içme suyu olarak kullanıyoruz. Kullandığımız su tarım sulama suyu. Şu anda tarım sulamayı içmede kullanıyoruz.
Sağlıksız yani.
Tabii açık dereden gelen açık bir su. Her türlü kirliliğe maruz kalan bir su. İçilemez raporu olan da bir su. Yani içilemez raporu.
MESKİ'ye müracaat ettiniz mi muhtarım?
MESKİ'ye müracaat ettiğinde MESKİ bunları biliyor. Yani e, zaten burayı devralırken de her şeyler ortada. Başta olan projeler var. Buranın e, altyapısı da yok. Kanalizasyon yok.
Altyapı kanalizasyon.
Altyapı hiç yok. Yani buraya yaz ayı geldiğinde kırk bine yakın bir nüfus oluyor.
Burada yani.
Ve bu nüfusu bu belde kaldırmıyor. Neden kaldırmıyor? Altyapı sorunu olduğundan dolayı. Foseptikler yok. Herkes e, bu defa e, sondaj vurarak e, sorunu çözmeye çalışıyor. Bu da yeraltı kirliliğine, denizin kirliliğine, e, çevre sularının kirlenmesine sebep oluyor. Bir doğal felakete sebep oluyor.
Evet.
Buranın en büyük gelir kaynağından birisi turizm ve doğal olarak da denize bağımlıyız.
Evet.
Ancak buna rağmen bu kadar kıymetli olan denizi altyapı sorunu olmadığından dolayı her geçen gün daha da kirleniyor. Ve şu anda Ayaş'ta eskiden denizde var olan canlıların birçoğu yaşayamaz hale geldi. Ve bir Ayaş'ta değil bu tabii. Çevre Kızkalesi, Kumkuyu, diğer beldelerde de hemen hemen aynı. Yani had safhada altyapı sorunu var. Ve içme suyu sorunu var. Yani burada Bir turizm beldesi olmasına rağmen e, ben sanıyorum ki bir Afrika köyü gibi bir çarpık yapılaşma. Yani şu anda yetkililerin de buraya bir e, duyarlılığı yok. Defalarca müracaatlarımıza rağmen e, belediye, yeni belediye olmasını gerekçe göstererek, yetki sorunlarını, ödenek sorunlarını gerekçe göstererek herhangi bir ciddi bir yatırımları yok. Bu yaz boyunca burada çok büyük sıkıntı çektik. Ne elektrik yetti, ne su yetti. Zaten verdiğimiz su da tarım sulama suyu.
Evet. Evet.
Yani kolibasıyla en yüksek derecede olan, kireci en yüksek olan ve her türlü kirliliğe maruz kalan bir suyu direkt vatandaşa vermek zorunda. Başka da yok. Yani buranın geri kaldığı nereden anlaşılıyor? Ee, buradaki esnaflara sorsanız en büyük sattıkları kalem sudur, ikincisi sinek ilacıdır.
Evet.
Bu da buranın ne kadar geri kaldığını, ne altyapı sorunun ne kadar büyük olduğunu gösterir.
Gösteriyor.
Çünkü en büyük tüketim, en büyük milletin para ödediği şey sinek ilacı ve içme suyudur.
Evet.
Yani burada yani hiçbir şey yok. on beş yıldır burası belediye. Bura maalesef sadece bir rant olarak belediye görüldü. Bir hizmet alamadı Ayaş. Şimdi de belediyenin e, e, bir becerisi mi diyeyim, hazırlığı olmadığından belki büyükşehir yasasını hazır kullanamadılar, tam program yapamadılar. Şu anda e, yeterli bir hizmet, e, yeterliği bırakın hiçbir hizmet alamıyoruz. Hizmet alma diye bir şeyimiz yok. Yani
Ya ben evet muhtarım, yani araştırmacı gazeteci olarak gerçekten üzüldüm. Yani bu Ayaş'ın ben de yani altyapısının olduğunu e, yani tahmin ediyordum.
yok.
Çünkü burası turizm merkezi. Doğru mu efendim?
Evet, turizm merkezi.
Yani turizm merkezi, e, bu yoldan ben defalarca geçtim. E, ancak röportaj yapmamıştık.
Evet.
E, mahalle muhtarları arkadaşlarımızla. E, üzüldüm yani.
Ne kanalizasyon, ne arıtma sistemi, ne içme suyumuz, ne e, mahalle yollarımız, hiçbir şey yok.
Evet.
Yani burası kaderine terk edilmiş bir belde.
Muhtar seçildikten sonra Büyükşehir Belediyesi'ne sorunları ilettiniz mi efendim?
Birçok belediyeye sürekli dilekçeli olarak Erdemli Belediyesi'ne bizzat ilettim.
Dilekçeyle.
MESKİ'ye direkt e, fiil olarak görüşmem. Ancak belediyenin burada da şöyle bir e, ne yazık ki Türkiye'nin bir gerçeği belki, siyasi mülazalar göz önünde bulundurarak icraatlarda bulunuyorlar. Mevcut belediyeye burası yüzde yetmiş oranında oy vermesine rağmen benim farklı bir siyasi görüşte olmamı gerekçe göstererek benim taleplerim dikkate alınmıyor. Ee, ve ha, olmaz.
Ama muhtarın partisi olmaz. Biz buna karşıyız yani gazeteci olarak.
Tabii. Tabii ben, ama
Muhtar sadece Türk bayrağı adı altında halktan o ister.
tabii muhakkak öyledir ama ama neticede milletin bildiği muhtar olmadan önceki bir siyasi görüşüm vardı yani. Biz e, bir taş, tabii bir taştan ağaçtan yaratılmış değiliz.
Evet. Ya her kişinin bir görüşü var.
Yani muhakkak bizim de bir e, siyasi görüşümüz var yani.
Evet. Evet. Çevreniz var.
Bunu da bu da bilinen bir şey.
Mutlaka.
Yani bunu e, yok demekle de saklayacak halimiz yok ama herkese biz tabii e, bunları biz e, göz önüne bulundurmuyoruz. Muhtar olarak herkese verebileceğimiz hizmet neyse vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Ancak belediyenin buradaki tavrı, buradaki büyük bir sorunlar olmasına rağmen ben e, içinden çıkamıyorum.
Bütün beldelerin muhtarlarına, boşalan belediye binalarına yer vermelerine rağmen kendi siyasi görüşünü taşımayan muhtarlara yer vermediler.
Evet, çok güzel bir konuya değindiniz muhtarım. Size te e, teşekkür ediyorum. Yani biz ayrı, her türlü ayrımcılığa karşıyız.
Evet.
Yani şimdi e, biz tabii e, objektif olduğumuz için belirtiyorum. E, iktidar partisine ayrımcı diyor, e, eşit davranmıyor denilerek, yani şimdi burada e, belediye değil mi efendim?
Evet. Evet, ne yazık ki öyle. Yani, yani benim taleplerimi ben getirdiğim için bilhassa. Ee,
Geçen Malatya Akçadağ'da da e, Doğanşehir'de pardon yine bir muhtar Polat beldesinde, orası da mahalleye dönüştü. Ona arkadaşa da vermemişler. İkinci olarak burada karşılaşıyorum. Verilmeyen muhtar.
şimdi bu, burada boşalan belediye binası var. Şu anda bomboş.
Evet.
Kızkalesi'nde belediye binası var. Oraya muhtarlık verildi. Kumkuyu'ya verildi. Kız, e, Lamasa, Kocahasan yani bitişik olan beldelere kendi siyasi görüşlerini taşıyan muhtarlara verilmesine rağmen e, evet.
O zaman bunu manşete taşıyalım muhtarım. Önemli bir konu. Birinci sayfada yayınlayacağız bu konuyu. Önemli bir konu sayın izleyiciler.
Yani
Yani kapanan beldelerde Türkiye'nin her yerinde muhtarlara bir muhtarlık odası verildi. Limonlu'da da verildi. Gördüm. Ya.
Limon'da var, Kızkalesi'nde var, geçerken görürsünüz, Kocahasan'da var, Limonlu'da var.
Evet. Hepsinde var ama burada yok.
Sadece burada yok. Bu sadece benim muhtarımdan önceki siyasi görüşüm e, göz önünde bulundurarak dikkate alınıyor.
Dikkate alındı diyorsun. Evet.
Ve bu tabii yazık. Çünkü ben belediyeden kendi adıma hiçbir talepte bulunmadım. Bütün taleplerim yazılı olarak bulundu.
Evet.
E, ve şu anda da
Ya sizin talepleriniz halkın talepleri yani.
tabii ben kendi adıma hiçbir talepte bulunmadım.
Siz kendi şahsınıza istemiyorsunuz muhtarım. Doğru mu efendim?
Yani halka e, bir, bilhassa yani kendilerine yüzde yetmiş oy veren bir halka beni muhtar seçtiği için ceza veriliyor.
Evet.
Yani ve yani benim taleplerim olduğu için de yani ben talep ettiğim için de hizmetler gelmiyor sanıyorum.
O zaman her türlü ayrımcılığa karşıyız.
Evet yani bu
Yani bu yanlış bir olan bir şey. Mutlaka burada e, hizmet yapılacak. Yerel idarelerin genel yapı taşı muhtar değil mi efendim?
çünkü evet çünkü belediye burada kimseyi, muhtar belediye kimseyi ayırt etme lüksü yok. Eğer burada hizmet etmeyecekse vergilerini almasın o zaman.
Evet.
Her türlü vergileri alıyorsa her türlü hizmette etmek durumundadır. Burada halka bu tür bir muamele reva görülemez.
Efendim yani bir de içme suyunun içilmez raporu var diyorsunuz.
Evet, içilemez.
Halk sağlığı her şeyin önünde gelir.
Evet.
Yani belediyenin birinci görevine içme suyunu halletmek.
Evet. Evet, evet yani bizim halkımızın yani en büyük, e, gidin şurada sıradan bir bakkala sorun, bir markete sorun. En büyük tüketim kaleminin ne olduğunu, yani bir kahveye gidin sorun, bir lokantaya gidin sorun.
Evet.
Burada musluk suyu içilmez.
Evet.
Yani imkanı olan mecbur fakirlikten içen içen, yani çaresizliğinden içiyor.
Evet.
Yani bu durum böyle.
Anladım muhtarım. Yani buranın bir altyapısı yok. İki, içme suyu sorunu var.
Evet.
Üç, e, halkın yüzde yetmişi e, Belediye, mevcut belediye başkanına oy verdiği halde hizmet alamıyor, halk cezalandırılıyor.
Belediye oy vermesine rağmen
Sizin e, görüşlerin görüş ayrılığından dolayı kaynaklandığını belirtiyorsunuz. Biz her türlü görüş ayrılığına karşıyız. Art Erdemli Belediye Başkanı'yla da röportaj yapacağız. Bu konuyu da kendisine soracağım arkadaşım.
evet, sorabiliriz.
Sizle röportaj yapıyoruz, o arkadaşımızla da yapacağız.
Evet.
E, yarın müsaitse yaparım inşallah. E, randevu alıyoruz. Hangi gün müsaitse belediye başkanlarıyla. Gördüğünüz gibi Büyükşehir Belediye Başkanı'yla da röportaj yapacağız.
Evet. Ben bunu belediye başkanına da bu söylediklerimi yanında söylerim ve tüm söylediklerimin de doğruluğunu doğruluğunu ispat ederim.
Evet. İzleteceğiz zaten beyefendi. Muhtarım. Evet.
Çünkü bütün muhtarlara yer verilmişse, sadece Ayaş'takine verilmemişse bunun bir açıklaması olmalı.
Mutlaka, mutlaka açıklaması olmalı.
Bir açıklaması.
Evet, bu açıklamayı da biz o belediye başkanından duyacağız.
Evet. Evet, bugüne kadar evet belediye seçildiğinden beri belediye buraya bir eser yapmışsa, bir musluk takmışsa rica ediyorum başkanıma taktığı musluğu bana göstersin.
Ha, kamuoyuna duyuracağız. Yani bu Ayaş halkına duyuracağız. Evet.
Yani
Teşekkür ediyoruz. Evet muhtarım. Başka sorun var mı efendim?
evet ya sorunlarımız had safhada sorunlarımız yok, hiç bizim şeyimiz yok.
Spor kompleksleri var mı? Spor kompleksi, halkın gel eğleneceği yani.
Yok, daha önceki belediyemizin de buna bir hizmet yapmadığı için ne spor kompleksi ne sosyal aktivite yok, hiçbir şeyimiz yok.
Çocuk parkı hiçbir şey alan yok. Düğün salonu yok.
Bir düğün salonu var, o da düğün salonu denmez yani derme çatma plajın içinde olan bir yer.
Evet.
Yani bu da bir de burada e, yani
Belediyeye mi ait, halka mı ait efendim?
evet.
Muhtarım. Başka eklemek istediğiniz bir konu var mı efendim?
Yani biz burada e, belediyemizi, Büyükşehir Belediye'mizi, Erdem Belediye'mizi, MESKİ, Ayaş'ın sorunlarını duymaya, görmeye, vicdanlı davranmaya, eşit davranmaya davet ediyorum. Ben şahsım adıma bir şey istiyorsam başka bana vermesin. Kendi adıma bir şey talep ettiysem söylesin size.
Evet.
Kendi adıma ne talep etmişsin?
Evet.
Hiçbir şey talep etmedim. Tüm taleplerim yazılı olarak ilettim.
Siz halkı temsil ediyorsunuz zaten muhtarım.
Evet, ben halk adına her türlü, her türlü, evet.
Yani siz bu Ayaş halkını temsil ediyorsunuz. Ayaş halkı size güvendi. Bu arkadaşımızı muhtar seçti sayın izleyiciler. Ee, kaç aday vardı karşınızda muhtarım? Kaç oyla seçildiniz?
Dört tane aday vardı. Çok az bir oy farkla seçildim. Altı oy farkla.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Efendim mezuniyetimiz ne? Ne mezunuyuz?
Ben İmam Hatip Lisesi'nde.
Eğitim İmam Hatip Lisesi mezunusunuz. Genelde muhtarlarımızın çoğu ilkokul mezunu sayın izleyiciler. Çok ender böyle lise mezunu veya yüksekokul mezunu.
Daha önce de belediye başkan vekilliği yürüttüm.
Burada değil mi efendim?
Evet.
Ayaş'ta.
Belediye mevzuatlarının da birçoğunu biliyorum. Buradaki işte belediyenin e, yapması gereken birçok şey olmasına rağmen maalesef burada biz bu sene yaz ayında turizm sezonu olan ortamda susuz kaldık.
Evet, o zaman bu başlık atacağız arkadaşım. Güzel bir yani iki üç konu var. Ee, X, e, dış sayfada ayrı, iç sayfada ayrı başlık atacağız.
Belediyenin şöyle bir bakış açısı var. Bunu da böyle görüyor Ayaş halkı artık. E, Ayaş'ı Erdemli Belediyesi Hizmet etmesi gereken bir yer olarak değil, kendine ganimet olarak kalmış bir yer gözüyle görüyor.
Evet.
Yani buradan buraya ne veririm değil, buradan ne alırım mantığıyla bakıyor.
Ne alırım?
Bu çok yanlış bir bakış açısıdır.
E buradaki yaşayan halkın, halkın sayısı kadar da İller Bankası'ndan ödenek geliyor aylık efendim.
Sakın. Evet. Evet, ödenek geliyor mu?
Nüfusu ne kadar buranın mevcut nüfusu efendim?
Buranın mevcut nüfusu üç bin. Ancak yaz ayında buranın nüfusu kırk bine çıkıyor.
üç bin. Anladım, çünkü fazla geçiyordur hatta yani.
Evet, kırk binde geçiyor ama yani burada e, üç bin nüfus olmasına rağmen yedi bin daire var ve tümü bunun Erdemli Belediyesi'nin vergilerini, harçlarını, cezalarını, her şeyini ödüyor.
kırk bin de geçer. Evet. Tabii hepsini veriyorlar. Evet. Az değil yedi bin daire sayın izleyiciler, imar vergisi var, çöp vergisi var, çevre vergisi var, her şey vergisi var.
Ve bütün evet plajlara giriş ücretlerini, bu yıl plajlara giriş ücretleri alınmasına rağmen dört tane büyük halk plajımız var.
Doğru mu efendim?
Onlar Erdem Belediyesi plaj giriş ücreti alınmasına rağmen ve yasal bir hakkı olmamasına rağmen bunu aldığı halde hiçbir temizlik hizmetini dahi veremedi.
Evet. Evet.
Evet.
Evet muhtarım, o zaman biz bu Ayaş'ı manşete taşıyacağız. Gördüğünüz gibi manşet atıyoruz önemli haberlerimizi. Bu Ayaş'ın konusunu da manşete taşıyacağız. Size burada canlı olarak söz veriyorum ve e, teşekkür ediyoruz sayın izleyiciler. E, araştırmacı gazeteci e, Süleyman Duran bugün Mersin ili Erdemli ilçesi Ayaş e, Mahallesi Muhtarı Bayram Kurt ile mahallenin sorunuyla ilgili röportaj yaptık. Kendisine bu dönemde başarılar diliyoruz ve irtibatı hiçbir zaman koparmayacağız.
Teşekkür ediyorum.
Bu hizmetler mutlaka yapılmalı diyoruz.
Ya bu tabii biz takipçisi oluyoruz. Bizde küsme kırılma diye bir şey söz konusu değil. Biz belediye ne kadar hizmet yapması yapmasın biz istemeye, ısrarla istemeye, ısrarla müracaat etmeye devam edeceğiz.
Evet.
Kimsenin bizim geri çevirmeye hakkı yok. Biz hakkımız olanı istiyoruz. Lütuf istemiyoruz. Birinden e, e, sadaka, fitre istemiyoruz. Ayaş halkı verdiği vergilerin karşısını istiyor, karşılığını istiyor.
Evet.
Bu bizim hakkımız.
Teşekkür ederiz. Çok güzel izah ettiniz. Muhtarım, size teşekkür ediyorum.